Yiyin bakalım abi, yiyin.
Hastanelerin acil servislerinin önemini sanıyoruz bilmeyen yoktur. Acil servis çalışanları özellikle son zamanlarda kendilerine yönelik meydana gelen şiddet olaylarından çok rahatsız. İşin ilginç bir yanı var. Çalışanlar medyada yer alan her şiddet haberinden sonra daha çok şiddete maruz kaldıklarını vurguluyor.
Acil serviste çalışan personelden adeta bir dokunup bin ah işitmek mümkün. yirmi dört saat aralıksız acil sağlık hizmetlerinin sunulduğu bu servis, hayati risk taşıyan hastaların en çok geldiği yer.
Sanıyoruz ki acil servislerden yolu geçmeyen yoktur. Kaza ya da kalp krizi gibi acil durumlarda acil servisler hayati önem taşıyor.
İşte bu nedenlerden dolayı servisler sinirlerin en gergin olduğu birimler. Son zamanlarda sağlık personeline şiddet görüntüleri de acil servislerden çıkıyor.
Çoğu hastanelerde bunu önlemenin yolu olarak çeşitli uzak doğu sporları ile birlikte e, işbirliğine girmiştir. Fakat hiçbir uzak doğu sporu hasta ya da hasta yakınında uygulanmamıştır.
Acil serviste psikopatlar gelebiliyor. Boynuna bıçak dayanan arkadaşlar bile oldu. Bu psikopatlar bildiğimiz gibi zaten polikliniklere gidip normal hizmet alamıyorlar. En ufak bir şeyde gelip burada e, o işin en kısa sürede başkasının hakkını gasp ederek yapılmasını istiyorlar.
Acil servislerde çalışan sağlık personelinin en çok korktuğu şey şiddet. Onlar medyaya yansıyan şiddet haberlerinin kendilerini olumsuz etkilediğini söylüyor.
Televizyonda her yayınlanan şiddet haberinden sonra sağlık personelinin tabiriyle bir o kadar şiddet artıyor.
Bu şiddet haberlerini televizyonda izleyen hastalar geldikleri zaman çok ufak problemlerde bile sizi boşuna dövmüyorlar diye başlıyorlar zaten. Hep bizim karşılaştığımız bir cümle bu.
Hemşireler de şiddetten nasibini alıyor.
En ufak bir şeyde işte size yapılanları siz hak ediyorsunuz tarzında ya da işte size gününüzü göstereceğiz tarzında e, tehditlerde bulunuyorlar.
Çok üzülüyoruz. Gerçekten sağlık çalışanlarının bu şiddete maruz kalmayı hak ettiklerini asla düşünmüyoruz. Gerçekten çok ciddi şartlarda hizmet veriyoruz.
Dün Muğla'da pekmez hazırlıklarını paylaşmıştık. Güzel pekmezin nasıl yapılacağını sırlarını aktardık. Yine Muğla'dayız ama bu sefer tarhana